eline ne zaman geçeceğini bilmediğim bir mektup daha yazıyorum. Yedi ay geçti. Çiçek açan bahar, kuru yaz, sarı yapraklar şahidim. Seni çok özledim aşkım. Sitem etmiyorum. Nasıl şartlarda olduğunu tahmin ediyorum. Ama keşke senden bir haber alabilsem. Kalenin ucundan çıkacak leke gibi tek bir noktaya. Yine bulaşan mürekkebin izine bile razı. Kurt Seyit, sevgilim. Seni tarifin mümkün olmayan bir aşkla Bütün dualarım senin için. Şura.